Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istenilen koleksiyon videosunu çekiyorum şu anda. Koleksiyon inceleme videosunu. Koleksiyondaki arabaları teker teker incelemeyeceğim. Şöyle başlayalım şuradan. Burası full fantastik. Şurası boydan boya fantastik arabalar var. Malum arabalar nerede? Ve oğlum o araba lan, Jöle arabası nerede? Ha. Jöle arabası ve tuvalet arabasını yan yana koymak istedim çünkü onlar bayağı iyi bilinen fantastikler. Diğerleri zaten full marketlerde gördüğümüz saçma sapan arabalar. Yani şunu daha çok görüyoruz. Tabii ben bu fantastikleri koleksiyona başlamadan önce aldığım için bilmiyordum. Buraya da şeyleri koydum. Sürpriz yumurtadan çıkan araçları koydum. Bence güzeller. Ve burada bomba arabalar var. Mesela RS3 var. Acura NSX, GTR 5, Honda Civic, Audi Quattro videosu çekmiştik. Ford Mustang ilk videomuzu incelemiştik. Nissan Maxima var. Şurada bir Ford Ranger, Nissan Civic S15 ve Nissan Z var. Bu katta 2000 GTR var. Güzel. Şöyle Jaguar'ımız var. İncelemiştik. McLaren var. Mitsubishi'miz var. Mitsubishi Pajero. Dodge Ram var. İncelediğimiz 2022 Kate aracımız var. Bunları açtım bu arada. Canım istedi. Burada Opel Kadett'imiz var. Burada Matchbox 3 setten bir Chevrolet var. Burada Toyota Tacoma var. Burada 2006 Ford GT var. Diğer katımıza geldiğimizde şunu yetersen şunu düz çevirelim. Burada Nissan Leaf var. Ford F150, Camaro'muz, RS8 Matchbox bu arada. Şoka gittim, 3 tane buldum ama bir tane aldım. Kia var. Kia Stinger. Kia yani bilmiyorum. Ford Bronco var. Ford GT. Aston Martin, El Camino ve Dodge var. Burada Çingene minibüsü olan Mighty mi nasıl okunuyor? Şöyle işte. Mighty K adlı bir aracımız var. Bunun da dekallerini sildim. Canım istedi. Burada Hummer'ımız var. Skyline var. Malum 500E var. Bunun da bu yıl farklı rengi çıktı. Onu da alacağım. Burada şey pickup var. Burada bir Chevrolet'imiz daha var. Chevelle var. Subaru var. Impala var ve Volvo'muz var. Burada Pontiac var. Toyota'mız var. Toyota Baja Truck diye geçiyor. Burada F150'miz var. Burada banka soygun arabamız var. Burada Ford'umuz var. Ford Pickup, Audi e-tron, Camaro, Curtiss, Hummer ve Honda Civic'imiz var. Burada 70. yıl özel Ford Police'imiz var.
Ve burada onun kırmızısı var ama çok eski bu. Audi R8 var. R8. Bu da 2020 case olabilir. Yalova'ya gittiğimizde almıştım. Yalova'ya tatile gitmiştik. Koronada. Onu da oradan almıştım. Burada da Hummer'ımız var. Dodge'umuz var. Silverado var. Büt büt. İlk büt büt bu arada. Ben bilmiyordum böyle bir arabanın olduğunu. Chrysler'ımız var. Alfa Romeo'muz var. İki tane de Ford Super Van'ımız var. Birisi TH tabii ki de. İlk TH'ımız. Burada Hızlı ve Öfkeli serisinden bir arabamız var. Regular tabii ki de. Bu da bir ara BİM'lere gelmişti. Çok eskiden ama. Ford Escort var. Mitsubishi Evo var. Üçlü setten çıkan Honda Civic var. Subaru'muz var tekrar. Dodge Hemi, Challenger, Chevelle SS Wagon, Jeep, Charger ve Osuki Ford. Burada Honda var. Honda Odyssey. Honda City. Camaro'muz var. Bu da şoklara gelmişti. Yine şoklara gelen arabalardan. Yılbaşı temalı Camaro'muz var. Burada DS'imiz var. Bu da yine şoklara gelmişti. Biliyorsunuz tabi. Videosu gelmişti. Silverado var. Cadillac Project A110. Bu da bir 5 setten çıkmıştı. İki tane aynı arabamız var. Kara borsa değil. Bilmiyordum. Burada 52 Chevy var. Burada Datsun Fairlady var. Toyota Land Cruiser, Chevy Blazer. Burası full Corvette. Burası full Corvette rafı. Burada bayağı bir Corvette var. Bu Grand Sport Corvette, Stingray Corvette, Neon Speeders'ın Corvette'i, Greenwood Corvette, onun kırmızısı, mavi, bir de Ford Bronco'yu koydum. Burada Ford Transit'imiz var. Mini Cooper var. The Nash var. Chrysler Pacifica. Volkswagen ID4, Batmobile. Bu uzun kart, çok eski bir uzun kart. İkinci el almıştım. Lamborghini Custom yaptım. Burada iki tane Siku'muz var. Siku Almanlara özel bir şey. Eskiden Civil'de satılıyordu. Burada Toyota var ve Dodge var ve yanında da Mini Cooper var gene. Burada bizim premium araçlarımız var. Sadece iki tane var. Birisi Dodge Van. Bunun videosunu çekmedim. Şimdi koleksiyon videosunda nasip oldu. Diğeri de çekmiştim. 200 liraya aldığımız Jeep. Bir motorumuz var. Honda Super Cub. Lexus var. Yine o her yerde gördüğümüz Migros'ların vazgeçilmesi. Migros'larda bayağı bir gördüğümüz International E-Star namı değer kargo arabası. Burada Ford Pickup var. Land Rover var. Bu benim ilk arabam. Dodge Viper.
İlk arabam güzel bence ama arkasına böyle stop ledi falan ekledim. Burada Ford var, Bumblebee var. Videosu gelmişti hatırlarsanız. Burada Tesla'mız var, Unimog var, Citroen Ami. Bunun da videosu gelmişti yine. Nissan, Topolino ve F150. Bunların bütün videoları gelmişti. DeLorean yine videosu gelmişti. Tesla Roadster 2008 model. 57 Chevy ve Mario Kart. Bu Mario Kart 2005 case değil. Bunu ben Teli'de bulmuştum 2021 yılında. Burada Mercedes var. Burada 56. Yıl arabası var. Ford Bronco. Bunun da videosu gelmişti. Volvo'muz var. Polaris var. Superbolt diye bir arabamız var. Fantastic değil. Chevrolet'in bir arabası. Fiat 500 var. Volkswagen Cafe Racer ilk majoretimiz ve diğer majoretleri koyduk buraya. Burası full Porsche. Yine burada video çektiğimiz araçlarımız var. 911, 904 Carrera. Bunun videosu gelmedi. 928'e Safari. 914 Safari, 911 Rally. Burası full rally arabası gibi. Yani burası full yarış için. 911 GT3, 935. Bu araba STH değil maalesef. STH olsaydı açmazdım zaten. Belli zaten burada TH falan yazmıyor. Rengi o kadar da şey değil. Mat, mat diyorum. <clears throat> Rengi çok fazla metalik değil. Ama güzel bir araba. 100 liraya bulduk Teli'den. Burada yine şeyimiz var. Porsche'miz 934,5. Burada Panamera'mız var. Bu da eski biraz. Ve son olarak Chevy Nova Wagon. Bu da 2023 case bir araba. Evet arkadaşlar, koleksiyon incelemesi bu kadardı. Toplamda 191 adet aracımız var. Zaten bitiyor raf, görüyorsunuz. 9 boşluğumuz kaldı. Daha araba alır mıyım bilmiyorum. Alacağız ama. Alacağız. Bu koleksiyon bitmeyecek. Daha Mini GT alacağız. Inno 64 alacağız. Kaido House alacağız. Vallahi alacağız alacağız. Daha bir sürü işimiz var. Daha bir sürü premium alacağız. Ha şu nerede ha? Şu Dodge Van ve Jeep Gladiator premiumlarını da satmayacağım da. Güzel aslında bunlar. Bunlar da benim sevdiğim premiumlar. Güzel bir koleksiyonumuz var. İncelediğimiz iyi oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.